Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, e-futbol oynayacağız. Yani P E S arkadaşlar. Hemen size bir ilk başta oyun planımı göstereyim. Aslında çok iyi, güzel bir şeyler yok. Yani hemen başlayalım o zaman. Galatasaray şey, e, takımındayım. Kaç takım geldi bakalım şimdi. Nasıl oynayacak? Hemen maça git diyelim. Bakalım kim yenecek? Evet, başlıyoruz şimdi. O başlayacak arkadaşlar ilk. Hemen başlayalım. Şöyle. Hiçbir şey yok aslında, ne? Ne yaptım? Neyse, devam edelim. Şöyle bir şut denersek olur mu? Ah be. Son anda olacaktı gibi hissettim. Hakimi kafayı vurdu. Evet. Aldı Mitamo. Mitamo alamadı. Ne yap? Aslında birazcık bir şey yaptım. Sarı kart vermeyecek değil mi hakem? <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle hemen kafayı verelim. Verdik mi? Verratti'ye verdik. O zaman Messi'ye. Messi'den oraya geçmedi. Beşlik geçti. Beşlik geçirdi adam bana. Bakalım. Şöyle. Hayır, koş. Ah be. Arkadaşlar şöyle bir koşalım. Şöyle vurursak belki. <clears throat> Uzaktan çok iyi çekemiyorum arkadaşlar. Messi'ye. Messi. Bowen'e. Bowen. Mitamo'ya. Mitamo, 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 Mitamo. Mitamo. Ortaya açacak. Ortaya açtı. Bowen'e. Bowen Hakimi'ye. Hakimi. Hakimi geriye döndü. Taş şut çekecek mi? Olmadı. Çok kötü gidiyor arkadaşlar birazcık. Şutlarım ya. Ginter pasını verdi. Bowen'e. Bowen. Şöyle bir pas olmadı. Geçmedi. Evet, hemen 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 taç kullanalım. Pası şöyle bir verdik. Niketi. Niketi nereye atıyorsun pası?
Yata. Niketi. Niketi. Şöyle bir pas. Evet şöyle. Şöyle bir pasını verdi. Niketi. Bowen'e. Bowen. Bowen. Bowen olmadı. Bowen tekrar. Bowen tekrar olmadı. Şöyle bir pas. Hayır. Offside. Evet arkadaşlar bakalım şimdi. Niketi birazcık yakınlaşmasın bence. Pası veriyor mu? Veremedi tam. Verratti tekrar aldı. Niketi. Niketi olmadı. Mitoma. Mitoma kayarsın alırsın. Şutunu da çekersin. Olmadı. Dağlara taşlara attı. Kim attıysa. Hemen geçelim arkadaşlar. İleri vuracak kalecisi. Aa, yakına vurdu. Niketi. Niketi baskı yapıyor. Bowen. Bowen bu sefer baskı yapıyor. Tekrar Niketi. Baskı yapıyor. Şöyle Mitoma koyarsın alırsın oğlum. Şöyle. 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 Nereye atıyorsun? sıfır sıfır ilk yarımız bitti. İki takım da yirmi beş kere pas yapmış. İyidir bence. Evet. Pasımızı verelim. Kroos'a. Kroos Niketi. Şöyle geçmedi. Tamam buna geçti. Messi tekrar ol oluyor. Messi arkadan girmiş. Arkadaşlar arkadan girdi. Olamaz. Evet bakalım. Bence bu ikinci yarı yani şu an gol atacağız be. Öyle hissettim nedense. Şöyle bir pasını verdi. Niketi'ye. Niketi'ye geçmedi Messi'den. Biraz ki. Bowen. Bowen kafayı vurdu. Niketi. Niketi. Messi. Messi. Messi o kadar hızlı atmasaydım Messi. Bir tane koş. Offside'e kalma.
Şöyle Hakimi kafasına vuracak mı? Vuramadı. Evet, onlar mı gol atacak yoksa? Anlaşamadılar. Ne? Hocam ya. Bir şey yapmadık ya. O zaman şöyle yana. Git sen şöyle bekle. Kafa vuruşu uzaklaştırdı. Abi bu Jetah diye birinin kafa kafa vuruşu acayip güzel ya. Bayağı iyi uzağa vuruyor yani. Stoper alırsanız yani alın bence. İstiyorsanız tabii. Uzak pas oynadı. Messi geçmedi. Şöyle kay. Şöyle de bir vur. Hayır, yine aynı yer. <clears throat> Yine aynı yer. Olmadı. Evet arkadaşlar. Korner. Kornerimizi kullanalım. Kornerimizi şöyle bir kullanalım. Şutumuzu çekemedik. Ve yanlış tuşa bastım ya. Offside'e kalma ana ya. Franco sen defanssın. Burada ne işin var ya? Evet şöyle Jeta. Jeta pası geçmedi. Yoksa onlar mı gole gidiyor? Yoksa onlar mı gole gidiyor? Jeboveni var adamın. <clears throat> Ve son anda defans mıdır nedir bilmiyorum. Şöyle Bowen. Sen şöyle bekle. Karıştır ortalığı oğlum. Vur kafayı ilerle. Sen de şu vur kafayı. Yapma bunu. Tamam uzaklaştırdık. Çok güzel pastı. O nasıl bir pas? Şöyle. Şöyle. Hayır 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 hayır. Verratti. Kafayı. Hayır. Yanlış tarafa gitti. Hayır ona pas. Geçmedi tamam. Hemen pasını at. Hemen ileri yüksek degaj. Ay, yüksek degaj diyorum. Pas. Şöyle pasını verdi Niketi'ye. Bowen. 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 Vurdu kafayı.
Yine olmadı. Yine olmadı. Olacak. İllaki olacak evet arkadaşlar. Korner değil ha. Tamam. Evet Messi. Messi görüyoruz şurada arkadaşlar. Şöyle bir kafa vuralım yeter. Yeter dedik, nazar değdirdik. Sterling. Sterling. Şöyle şut çekecektik tam. Olmadı ve maç sıfır sıfır bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Bir de abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.